Burası bir kanyon. İki dağın arası aşınma var. Yüzyıllarca aşınmış burada. Büyük bir aşınma durumu söz konusu ve kanyon haline gelmiş aşınma sonucu. Bu çay bu en baş noktadan sonuna kadar açıktı. Çay görünüyordu, akışı izlenebiliyordu. Hemen hemen beş altı yüz metre boyunda bir çayın akışı izlenebiliyordu. Şimdi keçi davarı ortadan kaldırılınca, yasaklanınca keçiler girmedi buraya. Keçi girmediğinden de söğüt ağaçları, büyükler, çeşitli ağaç türleri burada büyüdü, çay görünmez oldu. Bakın çayın akışı hiç izlenmiyor burada, görünmüyor. Böyle bir coğrafi değişiklik meydana geldi. Çayı göremiyoruz. Evet, burada bir tarihsel höyüğün olduğu varsayılıyor. Bir takım işaretleri var onun.
Evet.
Yine bu Mustafa Köstağ'ın karşıda bir tarlası var. O tarlaya traktör koymuş. Traktör biliyorsun karasaban gibi değil, daha derine iniyor.
Evet.
Toprağı derinden aktarıyor. O aktarma sırasında birkaç tane taş çıkmış. Sütun taşı. Sütunun altına ve üstüne konan taşlardan insan eli değmiş ve çekiçlenmiş taşlar, çekiçten çıkmış, yontulmuş taş. Onu götürdü, evinin duvarına koydu, ihata duvarına koydu Mustafa Köstağı.
Evet.
Ve Tevfik Durna diye bir arkadaşımızın burada bahçesi var. O bahçeden de insan kafasına benzer bir büyük taş parçası çıktı. O taş parçasını burada bahçesine kulübe yapmıştı. Kulübenin giriş kapısının önüne koymuş ve sergilemiş onu. Gelen geçen çok dikkatle, özenle ona bakıyordu. Benim de çok dikkatimi çekti. Nerede bulduğunu diye sorduğumda kendine buradan çıktığını söyledi.
Evet.
Burada anlatacağım var.
Evet.
Buradan çıktığını söyledi. Aman bu taşa sahip ol. Bu taşı herhangi bir arkeolog falan geldiği zaman ben başvurdum, gelecekler, onlara inceletelim, gösterelim dedim. Ama bir gün oldu, o taş oradan kayboldu. Tevfik'e sordum, taş nerede kaldı dedim. Taş dedi bir gecede kayboldu, bilemedim nereye gitti dedi. Taş kayıpları karıştı öyle. Şimdi bu mahallenin
Evet.
Halkına hamamcılar diye bir lakap uydurmuşlar. Hamamcılar derler. Ama gerçekten hamamcılık nereden gelir? O bilinmiyor. Ama ben sanıyorum hahamdan gelebilir. Burada bir cami yeri dedikleri bir yer var. Yok, hamam yeri dedikleri bir çukur var. Bu çukur gerçekten hamam yeri mi yoksa bir kilise kalıntısı mı var burada? Haham mı var? Hahamdan mı geliyor? Çünkü Pelitözü'nde kilise var. Pelitözü'nde kilise olduğuna göre bu büyük mezarlığında bu denli büyük bir mezarlık hasıl olduğuna göre burada eski bir yaşam var. Roma'dan kalma bir yaşam olduğu varsayılıyor. Onun için şu göreceğimiz çukurda da bir kilisenin veya kiliseye benzer bir tapınağın olduğu varsayılabilir. Onun için bu mahallede bir takım işaretler var. O işaretler bir höyüğün, tarihsel höyüğün olduğunu kanıtlıyor burada. Bakın şu taşlar bile şüphe götürüyor.
Evet.
Yığın yığın. Burada öyle bir çukurluk vardı.
Bir hamam kubbesini andırıyor sanki.
Evet. O çukurluğu görmek istiyorum ben ama
Hocam şurada var bir çukur.
işte ora olabilir. Veya burayı genişletmişler. Burada bir bahçe yapılmış. Buranın içinde kalabilir.
Evet.
Hmm. Burada bir yerde olacaktı ama öyle bir çukurluk vardı.
Evet.
Böyle kazan dibi gibi bir çukurluktu. Belki bahçelere katılmış olabilir. Büyük, büyük mezarlığa baktığımızda burada çok eski bir yaşamın olduğunu, eski insanların burada yaşadığını kanıtı oluyor büyük mezarlık. Çok mezar var çünkü orada. Bu köy o kadar kalabalık olmadığına göre. Fakat bir deyişle bir hastalık olmuş. Beş mahallenin ölüleri buraya konmuş. Kolera gibi bir hastalık oluşmuş. Bu yakın çevrede koleradan ölenlerin cenazeleri bu büyük mezarlığa konmuş. <coughs> Büyük mezarlığın büyümesinin nedenini ona bağlayanlar var. Tabii bu bir söylemden ileri gitmiyor. Ne kadar gerçeklik payı var veya yok bilemiyoruz.
Burada eski bir şey var. Yaşanmış bir medeniyet var. Ve bir kazı yapılması lazım. Bir arkeolog kazı yapılması ihtiyaç. Onun için başvurduk ama gelen de olmadı. İlgi duyan olmadı.
Eski insanlar su kenarlarını iyi değerlendirmiş.
Ve oralara yerleşmişler.
Değil mi?
Su kenarlarına, su boylarına yerleşmişler.
Evet.
Çobanlık yaptıkları için sürü sahipleri e, sürülerini ve hayvanlarını sulamak için su boyları onlar için çok önemli. Bakın burada bir taş. Değirmen taşı.
Evet.
Burada bir değirmen vardı. Deli Osman'ın değirmeni derlerdi. Sanıyorum o tası, taşı oradan çıkarttılar, buraya kadar getirmiş olabilirler. Bu bir değirmen taşı. Ancak su gücüyle dönebilecek değirmenin üst taşı bu. Alt taşı daha geniş olur değirmenin. İki taştır.
Evet. Alttaki sabit, üstü mü dönüyor?
Alttaki taş sabittir.
Evet.
Üstteki taş böyle şuraya bir demirden kılıcı vardır. Onun üstünde kalır. O kılıç aşağıda çarka bağlıdır. Çarkı su gücüyle çark döner. Bu taşı çevirir. Bu taş da şu boğazına dökülen yukarıdan bir hazine var. O hazineye buğday veya arpa, tahıl doldurulur. Oradan buraya dökülür, dön, dökülür bu deliğe, görülen bu deliğe. Bu taş döndükçe un yapar ve un musluğuna akıtır onu.
Evet.
Oradan da alır. Alırlar, çuvallarına koyarlar. Değirmencilik o şekilde yürüyordu. Bu kanyonun başında bu bahçe, tarla çok güzel bir yer. Ağaçlandırılsa bunun tepesinden su da akıyor. Oradan öyle su gelebiliyor. Belki yarıdan itibaren sulanıyor. Tamamı sulanmasa. E buradan motorla da çekilebilir su. Bu dereden motorla çıkarılabilir ama
Evet.
şu anda ziraat yapmak zorluğu var. Pek itibar edilmiyor ziraat işlerine. Evlerimizin önündeki bahçeleri bile ekmekte zorlanıyoruz. Devam. Kaldı ki sudan ve köyden uzak buraları ekmek, buralarda ürün yetiştirmek oldukça zor.
Bakın burayı kazmışlar. Burada define aramışlar.
Evet. Burası değil mi?
Defineciler burayı kazmış, evet. Oldukça vahşi bir görünüm var burada.
Evet.
Bu kanyonda vahşi bir görünüm var. Küçük. Havza olarak pek büyük bir yer değil. Ama çok vahşi görünümü var karşıki yerler marlar. Çok büyük bir aşınma olmuş burada. Bu suyun akışı ve yağan yağmurların, karların suları eritmiş, uçurmuş toprağı aşağılara doğru Kızılırmak'a ulaştırmış. Böylelikle bu kanyon oluşmuş yüzyıllarca. Osman'ın değirmeni derlerdi. Demek Deli Osman diye Zekeriya'nın şeyi, babası. Zekeriya'nın babası Abdi'yi, Topal Ali'yi tanırsın.
Evet.
Onların dedelerininmiş buradaki değirmen. Göl köylüleri bu değirmende unlarını öğütürlermiş, buğdaylarını, ekmeklik buğday. Aşağılarda değirmen vardı. İki tane, üç tane değirmen daha vardı. Ora Öğrencik köyüne hitap ederdi.
Öyle mi?
Tabii Öğrencik köyüne hitap ederdi.
Hemen bu aşağıda mı yoksa daha ileride mi?
Daha aşağıda, buralarda değil de daha aşağıda değirmen, Öğrenci'ye giden yolun üzerinde bizim bu sulardan beslenirdi.
İleride.
Yine bu sularla değirmen çevrilirdi. Buradaki değirmen Gölköy'üne hitap eder. Onlar da Peli, Öre, Pelidüzü, pardon, Öğrencik köyüne hitap eder. Öğrencik köylüleri ekmeklik unlarını orada öğütürlermiş.
Evet.
Bizim çocukluğumuzda o değirmenler hayattaydı, çalışıyordu. Sonra birer birer devre dışı kaldılar. Artık köylüler ekmek yapmaz oldu. Şehirden beslenmeye başladılar. Köylere şehirli, kar amaçlı bu arabalar, yollar yapıldı, arabalar çıktı. Şehirden köye ekmek geldi, fırın ekmeği.
Evet.
Köylüler ekmek yapmayı bıraktılar. Böylelikle değirmenlerin de hayatına son verildi. Değirmenler işlerlikten kalktı.
Değirmencilikte suyu kendi yatağından saptırmak vardır.
Evet.
Bu adam da suyu yatağından saptırmış, şuradan suya yol yapmış, öyle götürmüş, oluğun içerisine koymuş. Onun için türküler yapılmış. Değirmenin bendine, bent, suyun önüne set yapmak, suyu şişirmek ve yolunu saptırmak, başka alana tutmak.
Evet.
Bent o anlama geliyor. Yani barajın küçüğü ve ilkeli. Değirmeni o çukura yapmış, buraya bent yapmış, suyu şişirmiş, burada bir gölet oluşmuş, suyu başka o kanala tutarak orada oluktan akıtmış, değirmeni çevirmiş. Bu da bir ayrı ustalık, uzmanlık işi. O kocaman taşı döndürmek için su gücüne ihtiyaç var, oldukça bir suya. Un ağzından dar bir hazineden geçer, dar bir taşa bağlı, taş dönüyor, un yapıyor. Değirmenin bendine, değirmenin bendine döner kendi kendine. Melodisi de böyle. Öyle bir türkü.
Evet, evet.